Arkadaşlar, bugün bir videonun daha başındayım. Yanımda kimse yok bugün. Tek başıma çekiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada Innocent'im. Zaten alttan görüyorsunuz. Kim ya? Murder kim? Aa bak arkadaşlar, bu üstünde oturduğum adam şeydi. Şerif'ti. Bu da murder. Bu da Innocent'ti büyük ihtimalle. Onu vurdu galiba. Aa, şu adam murder olabilir. Murder Mystery'de innocent olunca insan çok umursamıyor da. Bir yanlış kişiyi vurdu yani. Arkadaşlar, o robot olduğunu biliyorum. O nerede bu? Murder var ya arkadaşlar, kesin buydu ya. Olabilir ki? Belki havalandırma belki de havalandırmadaydılardır. Ama o robot olabilirdi. Büyük ihtimalle robottu. Buymuş. Büyük ihtimalle arkadaşlar o şeyde de havalandırmadaydı. Şöyle inventory'imi göstereyim isterseniz. Şöyle bunlar var. Klasik holiday falan filan işte arkadaşlar. Üf, efekti yok. Power bu var sadece. Pets Pumpkin'im var. Crafting yapamıyorum. Emotism oturmak var. Radyo aldım. Ama param boşa gitti, 1200 liram. Çünkü Robux'la takılıyormuş. Ama şöyle bir 5000 like gelirse eğer bir Robux çekeriz herhalde. Abi bir murder olsak var ya. Oha, kıza bakın arkadaşlar. <laughs> Aşırı komik. Tipe bak, kendisi resmini koymuş resmen. Oha. Arkadaşlar adam psikopat çıktı. <laughs> Ah, iyi alt yedi. Bu da iyi alt yedi.
Murder geliyor şimdi, biz bunu izlemeye bırakalım. Bunu da... Nerede o, bir dakika. Ya ben buna nasıl öldüm ya? Geldiğini görmeseydim ölmezdim arkadaşlar. Murder olduğumu bilmeseydim. Bu da gitti. Umudumuz Şaban arkadaşlar. Diyeceğim de herkes ölmüş. Diyeceğim. Niye geçemiyoruz biz diğerine? Oha! Adam AFK. What? Nasıl ya? Abi inolar her türlü kazanıyor Innocent. De adam yok. Gözükmüyor. Şuraya bir chat'e what yazalım. Şöyle bir de gülelim Murder'a. <laughs> Adamla dalga geçiyor resmen. Arkadaşlar yani önceden burada olanı ama oyunda sayılanı gördüm. De hiç böylesini görmedim yani, öyle diyeyim size. What? Adam şok şu an. <laughs> Ne yapacağını bilemedi. Bir dakika. Arkadaşlar o adam oyunda bile yok. Arkadaşlar biz de o zaman tarhanlık yapalım. Yani izlemeye gerek yok. Elin kazananı belli. Abi adam bir de murder çıkıyor. Of süper olur. Şerifsin. Vuruyorsun adam ölmüyor. Abi düşünsenize oyundaki herkes AFK öyle. Bir murder var. Murder kesemiyor kimseyi. Bir tane de şerif var. AFK şerif. Adama vuruyor vuruyor gitmiyor. Ya da murder olan işte AFK olmayan şerif oluyor. Diğeri hiç oynamıyor tabii. Pa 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 pa. Hiçbir şey olmuyor. Yani yanlış vuracağım diye panik olmasın ama gene de. Of ne kadar süre var. Yerde bir yakışıklı yatıyor arkadaşlar. Of yakışıklıya bak, yakışıklı. Bitti ki. Adam süper gidiyordu da o AFK oyununu bozdu yani.
Öyle diyelim. Bu ne? Yakı sen, yakı sen, yakı sen. It's bu ne lan? Bu ne şey içi vallahi. Biz bir çay içelim arkadaşlar, gelin. Sizlerle bir çay içelim. Pazarlık yapalım. Kardeşim çekil. Çekil. Lan çekil. Verin elinizi, bir 5000 like olsun. Abone de olun. Zaten murder olmayı beklemiyorum. Of, giremedim sonunda. Abi çok pis tırsıyorum şu an şundan. Çok güzel girdim vallahi, son dakika giriş yaptı arkadaş. Klonla beni, klonla beni. Bak murder çıkarsa ağlarım. Murder çıkarsa ağlarım, murder çıkarsa ağlarım. Evet. What? Hayır. Kara kazan oldum arkadaşlar. What? Gene mi bu AFK? Nerede bu? Bir dakika. Şöyle vursak. Arkadaşlar bunu klon makinesine sokup klonlamayı denesek nasıl olur? Lan var ya, şundan çok tırsıyorum. O değil de adam nerelere ışınlanıyor. Her bir yere değdiğinde bir yere ışınlanıyor. Bak o mavi liste bak. Hiçbir insan onu öldürmeye deneyecek. O murder, o murder. Of süper. Abi. Bak o murder. Sık. Ama fake gun da olabilir. Bak ben onu düşünmedim. Ha, seni mi kullanıyor? İnşallah geberirsin abi.
Aa, bu da kara kızan olmuş. <laughs> Bakın bu kız eğer olduğu gibi <laughs> makinede bir sorun var herhalde. Herkes kızarıyor arkadaşlar. Neyse bari şuradan şeyleri toplayalım da sonra paraya dönüştürürüz. <laughs> Ben de ateş saçıyorum mu ne yazdı galiba arkadaşlar, tamam. Dediğim gibi İngilizcem pek iyi değil. Victor kimdi murder? Allah aşkına hangi noob'tu? Oha, aynı kişi. İki elde bir neredeyse %6 şansla falan murder oluyor. %6 şansla arkadaşlar. %6 fake. Factory, factory, factory. Arkadaşlar bir iki el daha atalım. Bırakalım. Murder olursak devam edelim. Gel şurada bir sohbet edelim. Diyecektim ki başta. Ya bazen burada bedava şeyler veriyorlar ya arkadaşlar. <laughs> Adam sayesinde yukarıya çıktım. Olayı da murder varsa alayımı anlatırım anne. Lan gel buraya. Uy. Çok pis fake attım diyecektim. Öldüm. Umudumuz Şaban da. Şaban da gitti galiba arkadaşlar. Bakayım. Evet, Şaban da gitti. Bak o kızı kimse kesemez zaten. Kimse bulaşmıyor o yüzden. Bak. İstediği kadar denesin onu kesmeyi. Düşünsenize murder 2 saat bilmiyor. Onu kesmeye uğraşıyor. <laughs> Bir bakıyor 5 saniye falan kalmış. Diyor ki ben böyle işin içine. Dıt. Benim gizli yerlerim var bazen. Oraları da size gösteririm maplerde hatırladıkça, aklıma geldikçe. Mesela burada tepe vardı, bir tane tepeye tırmanıyordum. Sonra bir tane boru vardı. Boruya girebiliyordum da. Oha, bunlar kanalizasyonda bekliyor bok yiyin içinde. Yazmış.
Kız dondu galiba da. Abi. Bak kız gidecek şimdi silah alacak. Yok artık. O kadar noob birine. Bu ne yapmaya çalışıyor ki? Hayır, orada kocaman. İyi oldu. Hem kız kapıyı açamayacak mı zaten? Abi. Murder olsak da arkadaşlar hiçbir şey yapamayız. Şu an o şey var. Kız var. Innovin yazdık arkadaşlar. Masumlar win yazdık da. Bu kız şimdi şey adıyor da o kızdan başka bir şey kalmadı ki. Ya onu da kesemeyeceğine göre arkadaşlar murder olmasak da olur yani. <laughs> Kızdan şansa kaçtık da sonra kaçamadık. Arkadaşlar bakın like atmamışsınız hala ama ya. Vallahi üzülüyorum. Bu arada bir nasıl desem. Neyse boş ver, boş ver. Unuttum çünkü. Olmadım ya. Hiç olmadım. Ben de bir de şöyle video çekiyor. Bakın arkadaşlar gene burası.
Buraya çıkıyorum. Şuradan. Yani şu tepeye çıkılsa iyi olur ama çıkılmıyor işte. Bir de burada bir yerim var. Bakın şimdi. Pets tabii bizi ele veriyor biraz da. Heh, şimdi vermiyor mesela. Sonra saklanabiliriz. Ha bakın şurada şey var. Bir dakika. Bakın şu siz murder'sınız. Adamlar toplu geliyorlar böyle. Şok. Evet, sesini kükme. Bir dakika. Bak onlardan biri de murder olabilir arkadaşlar bu arada yani. Aynen. Bunlardan bir tanesi murder ama hangisi bilmiyorum. Arkadaşlar bu elde bitsin. Kapatalım. Zaten şarj az kalmış. Şöyle ekran ışığını açayım sizi rahat görmeniz için falan. Abi onlardan biri murder da. Yani çok da yaklaşmak istemiyorum biliyor musunuz açıkçası, yani ne yalan söyleyeyim. Oba. Çok riskli bir şey yaptım şu an. Oha, burası kızlar hamamına gelmişiz galiba arkadaşlar yanlışlıkla. Ben hemen erkekler <laughs> hamamına gidiyorum. Yalnız bayağı saçma. Erkekler içeride, kızlar dışarıda. Arkadaşlar belki de o kız murder olur. Da olmayabilir. Aa, kızlar hamamı daha değil. Bakın şöyle bir dans edelim bir dakika. Ankara'nın yolları da büklüm büklüm yolları.
Hu diyor. Beni gebertecek bakın. Erkeklerden biriydi galiba. Var ya buysa eğer murder. Zamanımızı boşa harcıyoruz demektir yani. Cidden murder bu muymuş? Az önce murder üstüne zıplamış. Hamzullah. Arkadaşlar bir şarja bakayım hemen. 2. O zaman bugünlük de bu kadar olsun. Başka bir zaman görüşmek dileğiyle. Bye bye. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Görüşürüz. Bye bye.